Peki en sevdiğin maskara markası ne o zaman? Ben mesela söyleyeyim mi? Biraz şaşırtıcı olacak ama uygun fiyatlı maskara önerisinde bulunacağım.
Bir şey diyeceğim.
Biolis.
Bir gerçekten onu diyecektim.
Fake it.
Evet, yemin ederim onu diyecektim. Hatta çantama koymamış mıyım onu?
Gerçekten mi?
Bir sürü rimel getirdim, onu getirmemişim muhtemelen.
Getirmemişsin.
Ama o gerçekten çok güzel.
Bir de kahverengisi de onun çok güzel.
Kahverengisini denemedim ama, eee, o çok güzel.
Hı hı.
Ben de onun, yani o Biolis'in diyecektim.
Tamam. Evet, uygun fiyatlı makyaj, uygun fiyatlı maskara önerisi bence kesinlikle Bi- Biolis.
Evet. Biolis.
Ya bunlar bak, bu bende akma yapmadı bu arada.
Evet, uygun fiyatlı.
Kişiye göre değişir, değişir, kirpik uzunluğuna göre belki değişir.
Güzel. Evet, güzel.
Ama evet, Biolis gerçekten hiç sorun yaşamadım.
Evet. Biolis çok güzel. Evet.
Ve gerçekten çok tek tek ayırıyor.
Bu arada ben bir ara, bak aklıma geldi. Eee, Biolis'i önerdim diye linç yemiştim. Evet, gerçekten Biolis'i önerdim diye de linç yemiştim ben.
Saçmalama. Neden?
TikTok'ta olabilir. Eee, işte bu markanı, bu marka önerilir mi? Eee, akıyor. Yok işte ay-, ayırmıyor.
İşte kişiye göre değişiyor ya bu.
Ama bir şey diyeceğim gayet, ama sen de memnunsun mesela.
Hayır, ben çok memnunum.
Ben, ben de öyle yani.